Sağ olun. Nasılsınız?
Öyle, hoş bulduk. Genel sekreter yapmış.
Merhabalar. Evet, hayırlı olsun sizlere de. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızı ve Büyükşehir Belediye'mizi son kez veda etmek amacıyla ziyaret ediyorum. Değerli Büyükşehir Belediye Başkanımızla da Büyükşehir'de belki yeni ama 4,5 yıllık görev süremin hepsinde birlikte çalıştık. Kendisi Tarsus gibi Türkiye'nin çok önemli hem tarihi hem kültürel hem de ekonomik açıdan ağırlıklı bir ilçesinin 20 yıllık bir belediye başkanlığı döneminden sonra bizim dönemimizde Büyükşehir Belediye Başkanlığı ile buluştu. Tecrübesiyle, Tarsus'tan getirdiği birikimiyle ve değerli çalışma arkadaşlarıyla inşallah onun hizmet çizgisinin Büyükşehir'de de devam edeceğine, her şeye layık bu büyük milletimizin, Mersin'imizin beklentilerine büyük bir gayret ve şevkle hizmet edeceğine inanıyorum.
Terfiyen gitmiş olmanız ve İstanbul'a yaklaşmış olmanız hem sizin açınızdan hem de bizim açımızdan çok önemli diyorum. Tabii bu 4,5 yıllık süre içerisinde Mersin'de belki tam hedeflere ulaşılmadı ama bazı şeyler başarıldı. Halen hepimizin sıkıntısı olan bir sahildeki turizm bölgesinin hayata geçirilememiş olması, havaalanıyla ilgili beklentilerin sonuca ulaşamamış olması belki hepimiz için sıkıntı ama inşallah başlayan şey yarım kalmaz diyoruz. Mutlaka bitirilecektir. Ben akşam da birlikte olacağız ama şimdiden sizlere Mersinliler adına teşekkür ediyorum. Gittiğiniz Kocaeli'nde de inşallah Mersin'i unutmayacağınızı ve devamlı Mersin'le ilgili konularda fikir teatisinde bulunacağımızı ümit ediyorum. Mersin gerçekten Türkiye'nin önemli bir kenti, sizin de değerlendirdiğiniz gibi. Ama Kocaeli'nin de buradan geri kalır yeri yok. Çünkü Türkiye'nin ekonomisinin lokomotifi Kocaeli. Ben size başarılar diliyorum.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Allah yolunuzu açık etsin.
Allah razı olsun. Çok